Arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlere motor yağı değişimi ile ilgili bilgilendirme yapacağım. Şimdi arkadaşlar, 2004 Elegance aracım. Normalde daha önceden ilk aldığımda 10/40 koymuştum. Hani yağ yakacak mı yakmayacak mı diye. Şükür 11.000 kilometre yaptım. 11.000 kilometrede kesinlikle gram yağ eksiltmedim. Yağ eksilten arkadaşlar yine 10/40'dan devam etsinler. Ama yani benim tavsiyem 5/40 olur 10/40 yerine. Hem daha ince hem daha kaygan olur. Şimdi arkadaşlar, ben yağ markası belirtmeyeceğim ama artık size kalmış. Hangisinden alırsınız, hangisinden almazsınız. Şimdi ayrıyeten de ne yaptık aracımıza? Engine flush, yani motor içi temizleme yaptık. Görmüş olduğunuz şu şekilde bir Liqui Moly'nin motor içi temizleyicisi aldım. Aslında bu yani hani nasıl derler, Zippo gazları vardır. Zippo benzinleri vardır. Onun kokusunda bir koku daha önceden de yapmıştım ama yani şu an kokusu farklı geldi bana, nedendir bilmiyorum. Motor içi temizleme yapmanızı önemli tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yağın motor içindeki oluşmuş olan o kirli yağ tabakasını ya da bizim bildiğiniz gibi üstten elektrikli araçlarımız, üstten elektrikli araçlarda yukarılarda fincanlar bulunuyor. Bu fincanların içleri dolup fincan sesi yapabiliyor ondan sonra. Aracınıza bu yüzden hani bu şekilde bir sıkıntı yaşamamanız için motor içi temizlemesini özenle yani önemli sizlere tavsiye ediyorum. Nasıl yapıyorsunuz motor içi temizlemesini arkadaşlar? Aracınız sıcakken, soğukken yapmayın bunu. Sıcakken ortalama hararetiniz 80 geçmiş olsun. Bu görmüş olduğunuz bu 300 milim, 150 milimlikleri de var bunların. 150 milimini yarısını, ben 300 milim diye yarısını ben boşalttım. Yarısını motor içine boşaltıyorsunuz. 5 ile 10 dakika arasında, ben 10 dakika bekledim. O 10 dakika aracınız çalışıyor. Motorunuzun bunu döktüğünüzde dahi hani yağınızın inceldiğinden dolayı ne kadar sessiz çalıştığını görebileceksiniz. Motor içinden çıkan yağı ben çekmedim ama yani çok berbat bir hal almıştı yağ. O da daha önceden de Liqui Moly 10/40 kullanmıştım ben. Ama yani bir sıkıntı yaşamadım 10/40'ta ama biraz motor sesi çalışıyordu. Şu an 5.30'a geçiş yaptım. Yani bir sıkıntısını yaşamadım. Daha öncedeki başka araçlarımda da 10/40'dan 5.30'a geçiş yaptım. Hani yağ yakma oranına bakaraktan arkadaşlar bunu siz de şey yapabilirsiniz. Bazen size şu şekilde söyleyeyim. Kalın yağlar da aracınızda yağ yakmasına sebep olabiliyor. Bu da nasıl? Pistonlarınızdaki yağ hazneleri Bırakıyor, yağ bırakıyor pistonun içinde, yan duvarında. O da yukarı atıyor. Oradan da yağ yakabiliyor. Hani bu oranın içinin pislenmiş olmasından, hani o yağ önleyici segmentlerin pislenmiş olmasından da olabiliyor. Ya da başka durumlarda da olabiliyor. O sizin tercihiniz. Hani ustanızla danışaraktan yapmanızı tavsiye ederim yağ değişimlerinizi. Ama şunu kontrol edin eğer arkadaşlar, bakın ben 11.000 kilometre yaptım. Ben aracıma 3,5 litre yağ koymuştum. Yine 3,5 litre olaraktan yağ aldım. Şimdi diyecekler ki arkadaşlar ya 4 litre alıyor. 4 litre almıyor arkadaşlar. Filtresiz 3250 filtreyle 3,5 litre. Ben Bosch'un filtresini kullandım. Bosch'un filtresinin şöyle bir avantajı var. GM'deki gözlerle Bosch'taki gözler arasında hem genişlik olaraktan fark var, hem de Bosch'larda çepeçevre sarıyor ama GM'lerde 5 tane 6 tane, yani şu şekilde düşün. Şu şekilde 5 tane var. Mesela örnek veriyorum, ya da 8 tane var göz yağ karterinde. Bosch'ta tamam etrafı gözleri dolu. Yani şunu bu resimde bu şekilde gösteriyor ama bunun şu şekilde düşünün, bu filtrede şuralarında, yani komple her tarafında delik var. Bu da yağın daha iyi dolaşmasını sağladığını düşündüğüm için, hani ben öyle düşündüğüm için ben Bosch aldım. Çünkü hani GM ürünler de arkadaşlar, ya GM'nin yağı olsun ya da bujisi olsun, genelde hep şeyleri bulunuyor, yani çakması bulunuyor. Ben de bu yüzden dolayı hani Bosch tercih ediyorum bazı ürünlerinde, ama bazı ürünlerinde de GM almanızı tavsiye ederim. Mesela örneğin termostat, daha önceden videolarım vardı, görmüşsünüzdür. Termostat değişimimizde mutlaka ve mutlaka orijinal GM almaya çalışın arkadaşlar. Şimdi 5.30 yağımızı öncelikle şeyimizi döktük. Engine flush'umuzu döktük. 10 dakika bekledik. Filtreyi değişmemiştik dökmeden önce. Filtreyi değişmiyorsunuz. Komple ya bunu iyicene yağın süzülmesini bekleyeceksiniz arkadaşlar. Yani ben bir saat bekledik biz, öyle söyleyeyim, yağın süzülmesini. Hatta aracı aşağı yukarı biraz da salladık ki tam boşalsın. Bu diğer 10/40 yağım vardı 1 litre civarında. Yarım litre civarında, özür dilerim. O yarım litre yağı da üstten döktüm ben, tekrardan boşaldı. Sonrasında 5.30 yağ doldurduk. Filtreyi değiştik tabii ki. Tıpayı kapattık. Benim crank sensörünün oradan az bir şey yağ gelmişti. Böyle damla şeklinde. Onu da rafını söküp sıvı contayla Yeniden conta yaptık. Ayrıca da orada yağ karter yani yağ sensörü var arkadaşlar. Yağ sensörünün falan etrafından da geliyorsa onları da söküp etrafına sıvı conta sürmenizi tavsiye ederim. Aracın altınızda yağ kaçağı olmaması için. Şimdi bunu ben boşalttım komple. Şu şekilde bir koydum. Yani öbür 10/40'ta da aynı bir şekilde yapmıştım. Bu benim daha önceden motosikletim için kullandığım bir yağ bidonu. Şimdi arkadaşlar şöyle temizleyeyim. Bakın şu şekilde görün. Yer düz, yarım litresini bıraktım ben burada. Bunu arabada koyuyorum. Ben arabada hani ihtiyaç olursa tekrardan olur mu olur, yağ yakar bir şey olur diye aracımda gezdiriyorum ben tekrardan. Yağınızı falan, yağınızı, suyunuzu arkadaşlar, su bidonunuzu ve yağınızı mutlaka mutlaka aracınızın her hafta kontrol edin arkadaşlar. Yani bakmanız sizin 3 dakika alır. 3 dakikanızı alır. Motoru çalıştırmadığınızda soğukken bakmanız daha iyidir. Çünkü komple yağ süzülmüş olur aşağı doğru. Yani bir şu şekilde bir yağ bezi bırakırsınız. Burada bir yerde yağ bezim vardı. Düşmüş sanırsam. Ha, burada. Burada. Yani yağ çubuğunuzu çekersiniz sabahları. Açın yani haftada bir kendinize bunu rutin olaraktan getirin. Yağınızı kontrol edersiniz. Suyunuzu kontrol edersiniz. Haftada bir sefer bakmanız sizin için hani büyük masraflardan kurtarır. Olabilir. Yağınız, aracınız yağ yakabilir. Yağ eksiltmiş olabilir. Ama tavsiyem sizlere yani bu şekilde motor içi temizlemenizi mutlaka mutlaka her hiçbir şey olmasa her 2 yağ değişiminde, 3 yağ değişiminde bir sefer yapmanızdır. Yani şu 60 TL civarında, 50 TL civarında arkadaşlar Engine Flush. Bunu iki sefer kullanabiliyorsunuz. Hani bir yapıp bir yapmayıp bir daha yapabilirsiniz. O şekilde de yapabilirsiniz. Hani kaliteli yağ kullanın arkadaşlar. Mesela şu yağ bayağı pahalı bir yağ, 5.30. Hani bayiden alın yağlarınızı da. İnternet üzerinden almanızı tavsiye etmem. Çünkü gelen yağda hani sahte olabilir. Pahalı yağlarda sahte olma ihtimali daha yüksek oluyor. Sahte olabilir ya da başka bir durum olabilir. Yani o yüzden bayisinden alın, faturasını da alın. Fatura da alın ondan sonra. Şimdi şu şekilde göstereyim. Bu benzin ve dizel araçlarda da kullanılabiliyor. Bu detoksu ikili. 5.30 4030. Ben bunu yani bayağı araştırdım. Ben bunu gördüm. Bu ve Liqui Moly'nin kendi yağ seçicisinde de bu yağı önerdi bana. Orada da ben baktığımda bu yağı öneriyordu. Yani söyleyeceğim bu kadar arkadaşlar. Mutlaka mutlaka aracınızın yağ ve su bakımlarını mutlaka mutlaka kontrol edin. Eksik bırakmayın. Baktırdığınızda ustanıza da yani değişim yaptırdığınızda da şanzıman yağınızı da Mutlaka mutlaka sol akisin hemen yanında altta bir tıpası var. 13 numara tutuyor. Ondan kontrol edin. Eğer yağ gelmiyorsa üstten hemen 75-90, onu da Motul'unki, Motul ya da Mobil'inkini tavsiye ederim sizlere. Ekleyebilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı hepinize teşekkür ederim. İyi seyirler.